Efendim tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. İyi miyiz acaba? Umarım iyisinizdir. İyi olmaya çalışın. Yeterince kaotik bir ortamda yaşıyoruz ve kötü olmak için çok fazla sebeplerimiz var. Bir insan istediği anda çok kötücül eylemler yaparak dünyayı alt üst edebilir. Yine aynı insan iyiliği de seçerek birçok insana da yardımcı olabilir. Aslında iyi insan olmakla kötü insan olmak arasında seçim yine de insanın kendisine ait olduğunu düşünüyorum. Bu biraz kendi düşüncem galiba ama seçimlerimizin sonuçları, bazen seçimlerimizin sonuçlarını yaşayabiliyoruz. Bu seçimler iyi de olabiliyor, kötü de olabiliyor. Ama biz iyi seçelim. E, etrafımızda iyi insanlarla yolumuza devam edelim. Kendimizi sevelim. Onun ötesinde yeterince problem var, yeterince sorun var. Elbette ki üzülmemiz gerektiği anlar da olacak. Derin e, travmalar yaşamış olsak da yine de kendimizi iyi hisset-, iyi hissetmek zorundayız. Çünkü e, negatif, olumsuz ve e, kasvetli duygularla hayatımızı idame ettiremiyoruz. Belli bir yere kadar ettirsek de belli bir yerden sonra bunu gerçekleştiremeyiz. E, insani vasıflarımız e, zedelenir ve e, kendimiz de bir birer nesne haline dönüşürüz. Onun için canlı kanlı e, insan olarak etrafımızda da bu canlılığı fark ettirmemiz gerekiyor diyorum. Bugün böyle bir giriş yaparak <laughs> konumuzla ilgili biraz değerlendirme yapmak istiyorum. Bugün tanımsal olarak bilemediğimiz ancak gün içinde, yaşamımız içerisinde rutin olarak yaptığımız birçok davranış var. Bunun toplam adı otomatik pilotta kalmak. Yani seriye bağlıyoruz yaptığımız bütün davranışları. Bütün demeyeyim ama belli başlı davranışlar içerisinde otomatik kalıp e, düşüncesiyle gerçekleştiriyoruz eylemlerimizi. Misal, sabah uyandığımızda rutin işlerimizi yapmak, aynı güzergah üzerinden işimize gidip hiçbir etrafa bakmadan, etrafta ne var ne yok diye hiç bakmadan transit e, gidip transit evimize gelmek. Yani dış dünyayla iletişimini e, sağlamadan, anda kalmadan rutin olarak gidip gel- gelmek.
E, bunları gerçekleştirirken otomatik pilot da, e, otomatik pilottayız. Ama bunun otomatik pilotta olduğunu fark etmiyoruz. Çünkü alışılmış davranış biçimleriyle günlük hayatımızı idame ettirmeye çalışıyoruz. Aslında otomatik pilotta kalmak e, bize çok fazla kolaylık sağlar. Çünkü ek bir düşünce e, oluşturmayız. Zihnimizi de yormayız. E, öğrenilmiş kelimeler dizisiyle e, yönümüzü buluruz. Aynı adrese gideriz, geliriz ya da nasıl söyleyeyim, günlük olan rutin işlerimizi yani otomatik düzlemde yaparız. Üzerine bir şey eklemeden. Bu davranışların e, tümü otomatik e, pilot düşünce, düşünce içerisinde gerçekleşir. Şimdi otomatik pilot düşünce bize birçok konuda avantaj sağlasa da negatif düşünceyi de bazen beraberinde getirir. Sadece günlük rutin davranışlarımız, davranışlarımız içerisinde otomatik düşüncede kalmayız. Bazen mesela bir olay yaşadığımızda, bir olayla karşı karşıya kaldığımızda, üzüntü ya da sevincimizde, özellikle üzüntüler de daha fazla ortaya çıkıyor bu. Zaten beni bulur. Şimdi ben neden bunlarla uğraşıyorum ya da niye bu insanları sürekli bu insanlarla karşılaşıyorum ya da neden bu hep benim başıma gelir gibi birçok e, kelime dizisinde aslında bunları biz söylerken otomatik kalıp düşünceyle söylüyoruz. Dolayısıyla bu tür düşünceler de geldiğinde de negatif olarak da kendimizi kötü hissedebiliriz. Çünkü orada kalırsak otomatik pilota bağlanmış şekilde bir yaşam döngüsü içerisinde devamlılık sağlarsak bize farklı problemler de getirir. Bundan dolayı otomatik düşüncenin olumlu yönleri olduğu kadar da hayatımızda olumsuz yönleri de olabiliyor. Mesela e, bazen e, birçok kişi e, şöyle bir söz kullanır. E, misal bir tatile gitmiştir. Tatilde istediği e, verimi alamamıştır ya da zihni dolu gitmiştir ve şöyle bir söz söyler. Ya ben gittim ama hiçbir şey anlamadım, beynimle gittim, beynimle geldim der. Bunu etrafımızda çok insandan bazen duyabiliyoruz. Tabii herkesi kapsamasa da bu söylemleri yapan insanlar var. Hakikaten tatilini gerçekleştirmiş, uzak ya da yakın olması, mesafe olması önemli değil. Bir yere gitmiş, işte ortamdan huzur duymak için, deniz kıyısında dinlenmek için ya da güneşlenmek için, o ortamı hissetmek için tatilini yapıyor. Zihin de Devinimler devam ettiği için otomatik düşünce de olabilir, kendi geçmiş düşüncesi de olabilir, zihnini boşaltamadığından dolayı gittiği gibi geliyor. Yani otomatik giderek otomatik geliyor. Ve oradaki denizdeki canlılardan bir haber, yosunlardan bir haber, denizin sesini de işitme ile ilgili hiçbir şey duyamıyor. E, ve dolayısıyla yorgun gidip yorgun gelebiliyor. Bu sadece bir tane örnek. Arada da böyle insanlar bu tatilleriyle ilgili de serzenişler gerçekleştirebiliyorlar. Ama bunun altında da dediğim gibi yine e, otomatik düşünce ya da mevcuttaki problemlerinde çözülememesi, aslında anda kalamama. Otomatik pilotta kalma aslında bir yerde terimsel olarak da anda olamama, etrafta olup biten hiçbir şeyi görememe, hiçbir sesi duyamama, e, seri halinde e, akan cümleler içerisinde kendi işlevini gerçekleştirme. İşte bunun için de e, özel hayatımızda ya da tüzel hayatımızda otomatik pilotta kaldığımız e, dönemde de ciddi problemler yaşayabiliriz. Bu arkadaşlık ilişkilerinde de öne çıkar. E, ya da nasıl söyleyeyim, iş görüşmelerinde de bazen anda kalmadığımız için karşıyı dinleyemiyoruz. Karşıyı dinleyemediğimiz için de e, bizimle temasa geçen e, insan e, bizimle ilgili de veri alamayabilir. Yani artı bir veri almaz aslında. E, dolayısıyla anda kalmak elbette ki günümüz koşullarında kolay değil. Çünkü bir araştırmaya göre, yakın zamanda yapılan bir araştırmaya göre bir insan günde kırk ve altmış bin arasında devinim sağlıyor. Yani biz otomatik kalıp düşüncenin ötesinde her gün kırk ve altmış bin düşünceyi düşünce arasında inip çıkıyoruz. Ve karma karışık bir beynimiz var. Yani aslında e, sağlıklı düşünmek ya da anda kalmak da bundan dolayı biraz da zor. Ama yine de e, anda kalmak, kendinde kalmak, doğayla bütünleşmek, evrende, evrendeki bütün canlılara kulak vermek, ilk öncelikli olarak kendine kulak vermek, kendini, kendini anlamak. Yani ve o etraftaki olup bitenle ilgili de gözlem yapabilmek, orada olabilmek, bir karıncanın yürüyüşünü izleyebilmek, bir çocuğunun, bir çocuğun gülüşünü seyredebilmek, bir ağacın üzerinde oluşan meyveyi fark edebilmek. Bunlar bizim Anda yaşadığımız kanıtlar. Ama biz bunları fark edemezsek seri şekilde, bağlı, otomatiğe bağlı şekilde sabah gideriz, akşam geliriz ve robotlaşmış şekilde hayatlarımızı sürdürürüz. Bazen e, etrafımızı da görüyoruz. İnsanların yüzleri asık, böyle e, işe giderken, onlar işe gelirken gidiş gelişlerini de bazen gözlemlediğimizde e, bu anda yaşamıyorlar. Görebiliyorsun zaten. Hani anda değiller. Gidiyorlar, geliyorlar. Güzergahları hep aynıdır. Güzergahları değişse de zihnin içinde e, iniş çıkış ya da otomatikle otomatik e, düşüncede e, devam eden yolculuklar yapıldığı için o insanların e, canlılığını, yüzündeki canlılıktan eser olmadığını görebilirsiniz. Yani yapay ve e, nasıl söyleyeyim, soluk yüzlü olurlar. Gözlerinde ışık da yoktur. <laughs> Dolayısıyla böyle insanları görebiliyoruz. Onun için anda kalmak günümüz koşullarında kolay olmasa da bunu e, başarabilmemiz ve de anda mıyız, değil miyiz, otomatik pilotta mıyız, değil miyiz, e, değil miyiz e, kendimize sorduğumuz zaman etrafımızdaki olup biteni fark ediyor muyuz? İlk önce buna bakacağız. E, fark edemiyorsak otomatik düşüncedeyiz ya da geçmişten getirdiğimiz, çözümleyemediğimiz binlerce düşünce içerisinde e, yol bulmaya çalışıyoruz. İşte e, bunları fark edemezsek nesne haline, ölü bir nesneye dönüşürüz. Bizi biz yapan, bizim canlılığımızı, kendimizin canlılığımızı devam ettirmemizi e, sağlayan e, ana etmenler anda kalmak, e, anı fark etmek. Bu tabii ki diyaloglarda da önemli. İkili diyaloglarda da, e, görüşme esnasında da, ikili muhabbet esnasında da aslında bunu fark ederiz. E, mesela arkadaşımızla e, zaman zaman toplantılar yapıl, yaptığımızda da bunu anda mıyız, değil miyiz, otomatik pilotta mıyız, değil miyiz, bunu fark edebiliriz. Şuradan fark edebiliriz. Mesela arkadaşımız üzüntüsünü ya da sevincini paylaşmak için bize uğramış, bizimle temasta, yani bir akış var. Biz de bunu dinliyoruz. Ama dinlemiyoruz. Güya dinliyoruz. Ee, hani oraya odaklanamıyoruz. Odaklanamadığımız için de sadece mimiklerle e, onu onaylıyoruz. Bazen şunu <laughs> fark ediyorum. Bunu ben de yapıyorum. Bazen şöyle bir olayı fark ettiğim oluyor <laughs> zaman zaman. Nerede kalmıştık? Şimdi muhabbet arasında muhabbet dönüyor ya. Şimdi arkadaş diyor ki nerede kalmış dediği zaman ben de Böyle bir donuyorum. Nerede kalmıştık? E, kendi sözünü unuttu. Ben nerede bileyim nerede kaldığını? Dinlemiyorum. Ve sadece e, tabii biraz biraz kendimi eleştiriyorum ama birçoğumuz bunu yapıyoruz. Nerede kalmıştık sorusuna bir cevabımız yok. Çünkü orada kişiyi can kulağıyla dinlemiyoruz. E, çünkü beynimizde başka şeyler dönüyor. E, onun için odaklama problemimiz <laughs> zayıf, odaklanamıyoruz. E, bundan dolayı da birçok e, ikili ilişkilerde olsun, iş alanında olsun birçok şeyi kaçırabiliyoruz. Bunu gerçek hayatta da kaçırabiliyoruz. Yani çevrede de olup biten olayları da kaçırabiliyoruz. Böyle bir devinim içerisinde e, anda kalmadan bir yaşam devam edersek e, çok çabuk yıpranabiliriz ve o düşünceleri alt edemeyebiliriz. O düşüncelerle savaşamayabiliriz ve orada kalırız. Ee, orada kaldığımızdan dolayı da soluğu başka yerlerde alabiliriz. Dolayısıyla anda kalmak, doğayla bir arada olabilmek, yaratıcının bütün güzelliklerini fark edebilmek. Aslında bir yerde de bir ders almak. Anlayana tabii ki ders almak için de görmemiz gereken çok fazla faktörler var. Çok fazla güzellikler var. E, çirkinliklere bakarsan çirkinlikler de çok. Ama biz güzelliklere bakmaya odaklanmamız gerekiyor biraz da. Kendimizi iyi hissetmek istiyorsak biraz da güzelliklere bakmamız gerekiyor. Şimdi nereden nereye geçtim? Şimdi bazen e, düşüncelerin akışı içerisinde bocalayabiliyoruz. E, hatta bazen diyoruz ya, ya şimdi ben hani böyle bir düşünce oluşmadı. Hadi ben böyle bir şey düşünmeden niye bunlar beynimden akıyor dediğimizde de işte bu kırk ve altmış bin arasındaki e, düşünce sisteminin bizi ne kadar yorduğunu fark etmemiz gerekiyor. Anda kalmak için o olumsuz otomatik pilotun olumsuz düşüncelerinden de sıyrılmamız için e, anı yaşamak ve anda olmak e, bizim yaşadığımızın da göstergesi. Öteki türlü robotlaşmayı getirir ve robotik olarak da e, hayatımızı sürdürürüz. Şimdi e, tabii bu biraz kendi tanımım ama, ama ben otomatik pilotta anne babaların kaldığını düşünmüyorum. Biz otomatik pilotta kalabiliyoruz. Bizimle birlikte çok birçok insan kalabiliyor. Çünkü fark etmiyor.
E, küçük bebeği olan anne babaların otomatik pilota kaldığını düşünmüyorum. Şöyle ki e, anne ve babalar küçük bebekleri e, bebekleri doğduğundan itibaren e, o anı e, hep kaydederler zihinlerinde. İşte onun büyüme evresini, onun mimiklerini, onun gülüşünü, böyle e, zihin fotoğraf, çocuğun sürekli fotoğraflarını çeker. Sürekli orada bir akış var, bir canlılık var, anda kalma var. E, ve o kayıtla o çocuğunu büyütür. Hep andadır. E, tabii ki günlük e, rutin işlerini devam ederken elbette ki belki anda olamayabilir ama e, bebeğini büyütürken bütün anne babalar anda kalarak çocuğun bütün e, davranışlarını izleyerek e, o çocuğun gözlemler, o çocuğun içinde kalır. Büyüme evresine tanık olur. Ve bunlar çok güzel e, detaylar. Yani o çocukla e, anne babanın arasındaki ilişki de e, güzelleşir. E, yani çocuk anne babaya da ona göre yanıt verir zaten. Anda kaldığını fark etmek, fark ettiği için de e, bebek bile olsa bunu fark edebiliyor. E, anne babasına e, farklı hareketler yapabiliyor, temas kurabiliyor. Ama anne baba o anda kalmayı beceremezse o çocuk da o e, mimikleri belki de yapmayabilir ya da yaparsa da e, yanıt vermez. Bunun gibi birçok etken ve faktörler var. İşte onun için anda kalmak, zamanın akışında yer alabilmek çok önemlidir. Şimdi bazen e, anda kalmak, gelecekte kalmak, gelecekle bir yol almak, yeni fikirler üretebilmek açısından da yaratıcılığımızın ortaya çıkmasına sebebiyet verir. Ama geçmişte kalarak ya da otomatik öğrendiğimiz, ezberlediğimiz e, davranışlar içerisinde de kalırsak e, çok ileriyi göremeyiz. Statik, yani durağan olarak devam ederiz. Bir durağanlık, yani anda, e, otomatik pilotta kalmak durağanlık. Sadece işini yapmak. Yani ezberlemiş işlerini yapıyorsunuz. Ama anda kalmak, geleceği görebilmek, öngörebilmek, ileriyi öngörebilmek, yeni fikirler ürete, üretebilmek, yeni projeler gerçekleştirmek adına da bize muazzam fırsatlar sunar diyorum. Bugün otomatik pilottan girip diğer taraftan çıktık.
Hepinizi e, çok seviyorum. Anda kalın, güzel kalın, sağlıklı kalın diyorum ve görüşmek üzere diyorum. Başka bir konuda inşallah farklı bir konuyla tekrardan birlikte oluruz. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın. Anda kalın. Zor da olsa anda kalmayı başarın. Ee, görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.